Değerli izleyenler, araç takiple karşınızdayız. Türkiye'de son yıllarda elektrikli araçlarla ilgili ilginin arttığını yakından takip ediyoruz. Bu araçların yaygınlaşması şarj istasyonlarına erişimi de önemli oranda tabii ki arttırmış durumda. Elektrikli araçlara yönelik düzenlemeler ve yatırımlarla beraber elektrikli araçlar için şarj ünitesi üretimi yapan ve istasyon kuran firmaların sayısı da her geçen gün artıyor. Bunlardan biri de VOLTRUN. VOLTRUN Enerji Genel Müdür Yardımcısı Veysel Yurdagel de bize eşlik ediyor an itibariyle. Veysel Bey merhaba, hoş geldiniz yayına.
Hoş buldum, merhabalar.
Şimdi tabii sektörü yakından bakacağız, inceleyeceğiz, artık mercek tutacağız. Böyle enine boyuna konuşalım çünkü zaten bundan sonrası için sayıların arttığını biliyoruz ama altyapı yatırımlarının giderek arttığını, hatta bunlara teşviklerin de son dönemde önemli oranda destek sağladığını yakından takip ettik.
Evet.
Bir de geçtiğimiz hafta HIT 30 programı açıklandı. Cumhurbaşkanı açıkladı. Yüksek Teknoloji Teşvik Programı'ndan bahsediyoruz. Bu sektöre nasıl bir katkı sağlar onu da merak ediyoruz. Güncel bir başlık. O yüzden dilerseniz şöyle bir detaylarına bakalım. Lütfen siz de yorumlayın. Ne bekliyorsunuz? Nasıl bir katkı sağlar onu anlatın bize. 5 milyar dolarlık teşvik paketiyle Türkiye'de yıllık 1 milyon elektrikli araç üretimi gerçekleşmesi öngörülüyor. Böylece Türkiye yeni nesil araçların Ar-Ge ve üretim üssü olacak. Program kapsamında batarya üretimi de desteklenecek ve bu arada toplam 4,5 milyar dolara varan desteklerle 80 gigawatt saat batarya üretim kapasitesinin Türkiye'de oluşturulması hedefleniyor. Güncel üretim teknolojilerine dayalı en az bir endüstriyel ölçekli çip fabrikasının ülkeye kazandırılması için 5 milyar dolarlık bir teşvik paketi devreye alınacak. Tabii bunun bir yandan da enerji bacağı var. Orada da rüzgar ve güneşe ilişkin de teşvikler de paylaşıldı. Ama biz özellikle sektör açısından önemli bu başlıklar üzerinde duralım. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Aynı zamanda şarj noktasında şarj üretimi, şarj batarya dediğimizde önümüzdeki süreçte sektörde nasıl bir destek sağlar bu başlıklar?
Evet, tabii ülkemizde elektrikli araçların yaygınlaşması çok güncel bir konu. Bununla ilgili yatırımların ve teşviklerin artması çok önemli. Özellikle otomotiv endüstrisinin bu yapısal dönüşümünde, elektrikliye dönüşümünde ülkemizin de bu dönüşüme ayak uydurması için bu tip teşviklerin ve desteklerin çok önemli bir rolü var. Özellikle otomotiv endüstrisini içten yanmalı tarafta yakalamak oldukça güç ama elektrikli tarafta yakalamak için bu teşvikler son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Bu sadece elektrikli aracı bir yatırım değil, aynı zamanda onunla beraber gelişecek yan sanayinin de, bizler gibi şarj istasyonu tarafında yatırımlar yapan şirketlerin de önünü önemli şekilde açacağını düşünüyorum. Kendi ülkemizde elektrikli araç üretimiyle başlayan bu yapılanmanın bu teşviklerle beraber de hızlanmasının çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Tabii yani elektrikli araç üretimi arttıkça, piyasaya daha çok araç çıktıkça sizlere olan ilgi de artacak, talep de artacak, ihtiyaç da artacak. Peki şu anda nasıl bir tablo söz konusu? Yani şarj altyapıları hakkında bize biraz bilgi verebilir misiniz? Son 5 ila 6 yıldır değil mi? Önemli oranda bir burada yatırım yapılıyor.
Evet.
Sizlerin, girişimcilerin sayısının arttığını biliyoruz. Ama ne kadar yol kat edebildik? Nasıl bir tablo var?
Tabii bunu biraz karşılaştırmalı bakmak lazım. Ülkemiz ve Avrupa'yı karşılaştırmak lazım. Önemli ülkeleri karşılaştırmak lazım. Yani bu perspektiften baktığımızda ülkemizdeki elektrikli araç sayılarının artışı aslında 2022 senesinde şarj hizmet yönetmeliğinin EPDK tarafından yayınlanmasıyla, şarj ağlarının kurulmaya başlamasıyla başlıyor diyebiliriz. Dolayısıyla 2022 senesi gerçekten bir milat denebilir. Bununla beraber 2023 senesinde de geçtiğimiz senede de yerli üretim aracımızın TOGG'un piyasaya çıkması ikinci bir dinamizmi ortaya koydu. Ve geldiğimiz noktada son 2 senede yapılan yatırımlar oldukça hızlı ilerlemeye devam ediyor. Sadece 2023 sonu, 2024 bugüne kadar son 6 aya baktığımızda şarj ağları tarafındaki yatırımların %60 büyüdüğünü söyleyebiliriz. Yani geçen sene biliyorsunuz AC ve DC şarjlanma diye bir teknoloji söz konusu. AC biraz yavaş şarjlanma, DC hızlı şarjlanma diyebiliriz. Burada AC tarafta 8500 soketten 2023 sonunda bu sayılardaydık. Şu an 13.500 soketlere çıktık. Yani %60 bir büyüme var. DC tarafta, yani daha yüksek hızlı şarjlanma tarafında 3500 soketlerden 7500 soketlere çıktık. Yani eş zamanlı şu an 21.000, yaklaşık 21.000 soket yatırımı yapılmış durumda. Bu da son 6 ayda geçen sene göre %60 büyüme anlamına geliyor. Araç tarafındaki adetlerimiz de çok hızlı artıyor. Burada tabii ki dediğim gibi TOGG'un hızlı üretiminin şeyi çok fazla. Araçlar tarafında da geçen sene çok büyük bir ivme kazanıldı. Bir önceki sene 6500'lerdeki olan sayı geçen sene 65.000 adet satışlarda kapattı. Bu toplam satışın %7,5 civarına tekabül ediyordu. Bu sene başından bugüne kadar da 35.000 araç satıldı ve şu an sahada yaklaşık 110-115 bin kadar araç, elektrikli araç sahada. Buna karşılık da 21 bin soket bu araçlara hizmet veriyor. Bu araçları yolda hizmetlerini devam ettiriyor. Bu yatırımlar tabii çok hızlı bir şekilde devam ettiğini söyleyebilirim. Her geçen günde bu adetlerin arttığını hep beraber yaşayacağız.
Peki şimdi burada %60'lık bir artış var. Sene sonu bu arada hedef nedir? Ve aynı zamanda maliyetlerde bir değişiklik var mı? Onu da lütfen anlatın. Bir önceki seneyi baz aldığımızda maliyetlerin nasıl bir etkisi oluyor? Yani burada %60'lık hedef Anlattığınız ve sizden aldığım kadarıyla iyi bir oran olarak bunu ifade ediyorsunuz. Ancak bu önümüzdeki yıllara da aynı oranda artarak devam edecek mi? Malum işte az önce bahsettiğiniz bu sayılar artıyor, elektrikli araç sayısı ki biz içeride TOGG'u konuşuyoruz ki bunun da önemli bir katkısı oldu diye biliyorum sektöre. O açıdan biraz daha bize çerçeveyi büyütebilir misiniz? Hem maliyetlerin nasıl bir etkisi olacak hem de sene sonu hedefi nedir?
Evet, şimdi burada şarj istasyonlarının yayılımı daha sektörler oluşmadan önce elektrikli araç mı gelmeli, şarj istasyonları yatırımları mı başlamalı, yoksa önce şarj istasyonları yatırımları büyümeli, sonra elektrikli araba mı? Aslında beraber büyüyen bir sektördeyiz. Birbirine bağlı büyüyen sektördeyiz. Ama öncelikle şarj istasyonlarının yayılımının çok daha hızlı artması gerekiyor. Tabii buradaki bu yayılımı da biraz arabaların, araçların ülkemize gelmesiyle bir oransal olarak yapmak durumundayız bu yatırımlarımızı. Şu an bakıldığında geçen sene 65 bin kadar araç satışı söz konusu oldu. Bu sene bu sayının 100 binlere yaklaşmasını bekliyoruz. Ve araç istasyon oranına baktığımızda da oturmuş sektörlerde, oturmuş ülkelerde diyelim, araç sayısının yaklaşık %10 ila 15'i mertebesinde istasyona ihtiyaç oluyor sahada. Ancak büyümekte olan sektörlerde, yani daha henüz oturmamış bizim gibi ülkeler, gelişmekte olan alanlarda ise şarj istasyon sayılarının oranları daha yüksek olmak durumunda. Yani geçen sene bizim istasyon oranımız araca göre %30 iken bu sene %20'lere geldi. Bunun oturduğu evrede %10-15'lere. Ama %20'den devam edecek olursak 100 bin araca karşı bir 50 bin istasyonun, ünitenin devreye girmesi gerekiyor. İşte bunların da bir bölümü yapıldı, bir bölüm yapılmaya devam edecek. Ve hızlı bir şekilde bu ağlar büyümeye devam ediyor. Özellikle yüksek güçteki ünitelerin yatırım süreçleri biraz daha uzun sürebiliyor. Aslında halihazırda çok ciddi yatırımlar şu an halihazırda şirketler tarafından, işte bizim gibi şirketler tarafından yapılmaya devam ediyor. Onların devreye alınma süreçleri biraz uzayabiliyor. Maliyetler tarafında ise biraz eğer şeye bakacak olursak, şarjlanma maliyetlerine, şarj hizmet maliyetlerini soracak olursanız, burada temel emtia elektrik. Elektrik aslında bizim şarj hizmetimizde önemli kalemi oluşturuyor. Elektrik piyasasındaki hareketlenmeler bizim şarj ücretlerimizde de artışlara sebebiyet verebiliyor. Ama onun dışında gene yurt dışı ile karşılaştırdığımızda kilowatt saat birim fiyatlarımız oldukça uygun durumda olduğunu söyleyebilirim. Burada tabii ki bu sektörün büyüme evresinde bunlara çok önem verilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü doğrudan karşılaştırmalı bir pazar var. İçten yanmalı pazarla elektrikli araç pazarı doğrudan yakıt tarafında kilometrede ne kadar yakıyoruz, ne kadara dolduruyoruz gibi sorulara cevaplar verdiğimizde elektrikli araçların yaygınlaşmasındaki temel konu operasyonel maliyetlerin, yakıt maliyetlerinin de içten yanmalılara göre düşük olmasını özen göstermemiz gerekiyor.
Peki birazdan yine bu konuya dönelim. Özellikle tüketici ayağına da bakalım. VOLTRUN Enerji Genel Müdür Yardımcısı. Şimdi Veysel Bey, tabii burada ikinci elde de çok pazarda payı olmadığını da altını çizdi Hayrettin Bey. Tabii burada ikinci elde de sayı arttıkça, piyasa değil mi hareketlendikçe bunun yine dönüp dolaşıp size bir etkisi olacak. Bize biraz VOLTRUN'dan da bahsedin lütfen.
Evet.
Nasıl başladınız yıla ve tabii artık yılın ikinci yarısındayız. Burada hedeflerinizi gerçekleştirebildiniz mi? Ve sizin yine burada atmış olduğunuz adımlar meyvesini ne kadar verebildi? Siz de aslında şarj dediğimiz ve altyapı yatırımlarını konuştuğumuz dönemde harekete geçen şirketlerden birisiniz.
Evet. Biz ülkemizde yerli girişim olarak uzunca senelerdir aslında şarj istasyonları tarafında çalışıyoruz. Dolayısıyla elektrikli araç dünyası dediğimizde, kullanıcı dediğimizde mutlaka VOLTRUN'la bir hem bilinirliği var hem de mutlaka dokunmuşluğumuz da vardır müşterilerimize. Burada VOLTRUN seneye çok iyi başladı. Hedeflerini fazlasıyla yerine getirmiş durumda ve çok daha hızlı devam etme hedefinde. Burada her operatörün, her şarj operatörün şu an ülkemizde 170'ten fazla aktif operatör var. Yani operatör demek ne demek? EPDK'dan lisans almış, bunu ticari olarak ülkemizde hizmeti sağlayabilen firma anlamına geliyor. VOLTRUN bunlardan bir tanesi ama çok en eskilerinden bir tanesi. Ve her operatörün de kendine özellikle odakladığı alanlar var. VOLTRUN özellikle kendine belirlemiş olduğu konut sitesi iş merkezi gibi, AVM ve oteller noktasında çok ciddi yatırımlarına devam ettiriyor. Bununla beraber şehirler arası yollarda da çok daha hızlı araçlarımızı şarj edebileceğimiz yatırımlarımız devam ediyor. Burada yeni teknolojileri kullanmaya başladık. Her geçen gün bu alanda da teknolojiler gelişiyor. Özellikle son dönemde araçları 500 kW'a kadar şarj edebilen, aynı anda 12 araca kadar eş zamanlı çok yüksek güçler sağlayabilen teknolojileri şu an halihazırda uygulamaya başladık. Bunu yakın gelecekte birçok noktada görmeye başlayacaksınız. Dolayısıyla gerek teknolojiyi takip etme, gerekse de müşterilerin erişim noktasında VOLTRUN hızlı adımlarla ve emin adımlarla devam ettiğini söyleyebilirim.
Peki burada VOLTRUN'un kaç şarj noktası mevcut şu anda ve siz bir piyasaya baktığımızda kaçıncı sırada yer alıyorsunuz ya da burada nasıl bir sıralama var? Şirket sayısı yeterli mi?
Evet, şirket sayısı tabii çok hızlı arttı. 4 firma ile başlayan süreç 2022 senenin Nisan ayında diyelim. Biz de onlardan bir tanesiydik. Şu an 190 firmaya çıktı. Arada bazı lisans iptalleri de gerçekleşti. Şu an 170 civarında firma aktif durumda. Şimdi sahadaki yapılanmayı karşılaştırmak, kaçıncı olduğumuza karar vermek bazı farklı parametreleri baz alarak söylenebiliyor. İşte lokasyon sayısı önemli olabiliyor. AC taraftaki büyük yapılanma önemli olabiliyor. DC taraftaki yapılanma önemli olabiliyor ama genel ortalamaya baktığımızda VOLTRUN ikinci, üçüncü sıralamalarda diyebiliriz farklı bakış açılarıyla baktığımızda. Dolayısıyla hani bu şekilde de VOLTRUN'ın temel hedefi de ülkemizde bu yapılanmada ilk sıralarda bu yatırımları devam ettirmek olduğunu söyleyebilirim.
Peki şimdi burada iş modelinden de bahsedelim ki yani burada da aslında sıralamaya baktığımızda farklı kategorilerden bahsettiniz. Burada iş modeli de anladığım kadarıyla önemli.
Evet.
Biraz bir yerden sonra herhalde kazan kazan stratejisine de dönmesi gerekiyor. Özellikle AVM gibi alanlarda. Nasıl bir model var? Yani sektör hangi modeli tercih ediyor? Siz hangi iş modeliyle çalışıyorsunuz? Bunun nasıl bir getirisi oluyor sektöre?
Şimdi burada her lokasyon çeşidinin, tipinin bu işle alakalı ya da bu sektörle alakalı bakış açısı değişebiliyor. VOLTRUN'ın da her lokasyon tipine farklı modeller geliştirdiğini söyleyebilirim. Örnek vermek gerekirse biz konut sitesine kurulum yaptığımızda buradaki temel konu konut sitesinin kazancından ziyade orada şarj edecek sakinlerin, konut sitesinde yaşayan sakinlerin minimal ücretlerle araçlarını şarj edebilmelerini sağlamaya çalışıyoruz. Burada site yönetimleri de aslında temel hedefi kar elde etmek değil. Buradaki temel hedef sakinine hizmeti doğru bir şekilde verip, güvenli bir şekilde verip sakinine uygun fiyatla arabasını şarj ettirmek. Bu tip noktadaki modelimiz çok daha farklı. Ama ticari noktaya gittiğimizde bir AVM, bir dinlenme tesisine koyduğumuzda burada ise temel konu biraz daha hızlı olması ve burada da tabii bir karlılık da söz konusu haline gelmeye başlıyor. Noktalar çünkü burada kar elde etme hedefiyle bu sektöre bakıyorlar. Burada elde etmiş olduğumuz şarj gelirlerinden daha fazla oranları noktalarla paylaşarak bu iş modellerimizi geliştiriyoruz. Dediğim gibi yani lokasyon çeşidine göre farklı iş modelleri konumlandırıp ağımızı bu şekilde geliştirmeye çalışıyoruz.
Peki nedir güncel fiyatlarda şu anda bir AVM, bir ünitenin kurulum maliyeti?
Şöyle söyleyebilirim, AC ve DC çok birbirinden farklı. AC ünitelerin yaklaşık soket başına kurulum maliyetleri 1000-1500 dolar mertebelerinde. Burada altyapı çok belirleyici oluyor. Altyapıdan kastım bir üniteye gerekli olan enerjinin verilmesi için ihtiyaç olan yapılanma, kablosundan sigortasına kadar oradaki yapı kurulumundan bahsediyorum. DC tarafta ise ünite maliyetleri çok yüksek. Orada kapasiteler söz konusu. İşte 50 kW'dan 400 kW'a kadar farklı güçlerde üniteler söz konusu. Fiyatlar da 15 bin dolarlardan 35-40 bin dolarlara kadar ünite maliyetleri değişebiliyor. Dolayısıyla çok geniş bir perspektif.
Tek bir cevap vermek çok güç o yüzden. Ama AC ve DC'de kurulum maliyetleri açısından 1'e 10, 1'e 20 fiyat farkları olduğunu söylemek mümkün diyebilirim.
Peki siteler hangisini tercih ediyor? AC mi DC mi?
Sitelerdeki kurulumlarda AC ağırlıklı kurulum gerçekleştiriyoruz. Çünkü sitelerde bir zaman problemi yok. Bir kişi arabasını getirdiğinde akşamdan sabaha arabasını zaten parklanma halinde bırakıyor. Dolayısıyla orada uzun sürede arabasını şarj edebilir. Oradaki temel konu araç şarj ücretinin düşük olması. Ama büyük sitelere döndüğümüzde, çünkü artık sitelerimiz de farklılaştı. 100 konutluk sitemiz de var, 2000 konutluk sitemiz de var. Siteler büyüdükçe o zaman AC ağırlıklı ama DC üniteleri de konumlandırdığımız, örnek veriyorum bir DC koyup yanına birkaç tane AC ünite konumlandırdığımız, burada hızlı şarja ihtiyacı olana da çözüm sağlayabilmek ama uzun zamanda şarj olana da çözüm sağlayabilmek, burada fiyatlarla da müşterinin ihtiyacına göre fiyatlamayı da gerçekleştirebiliyoruz.
Evet, şu işin matematiğinden de biraz bahsedebilir misiniz? Yani bugün bir benzinli aracı deposunu doldurmakla şarj etmek arasında nasıl bir fark var?
Evet, şimdi burada benzinli araç tabii buradaki benzin fiyatları.
Evet, ortalama bir araçta.
Evet, yaklaşık 45 liralarda diyebiliriz.
Hı hı.
2000-2500 liralara benzinler dolduruluyor bir araçlarda. Elektrikle döndüğümüzde iş tamamen değişiyor. Çünkü fiyatlama benzin gibi değil. Siz benzin alırken, akaryakıt alırken şey endişesi yaşamıyorsunuz. A noktasından B noktasında bir fiyat farkı endişesi yaşamıyorsunuz. Ama bir elektrikliye döndüğünüzde ünitenin gücü eşittir şarj süresi sizin aynı elektriği ödeyeceğiniz, aynı hizmeti ödeyeceğiniz şeyi değiştiriyor.
Ortalama bir sitedeyim, AC tercih ediyorum.
Evet, ortalama sitede bizim fiyatlarımızda yaklaşık kilowatt saatini 5-5,5 liralarda dolduruyorsunuz. Yaklaşık batarya büyüklükleri de 50 ila 80 kW olabiliyor. 80 kW desek araba bataryasını 5 liraya olsa 400 liraya benzin aracınızı dolduruyorsunuz. 2000-2500 liralardan 400 liraya bir konut sitesinde dolum gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada tabii işte bu 5 katlık fiyat farkı, menziller yaklaşık 400 kilometrelerde elektrikli araçlarda. İşte 400 liraya 400 kilometre yol yapıp yaklaşık 1 liraya konut sitesinde dolumu yapabiliyorsunuz. Ama AVM'ye gittiğinizde, DC'ye döndüğünüzde bu fiyatlar kilometrede 2 liralara kadar çıkabiliyor diyebilirim.
Peki şimdi yavaş yavaş süremize doldu. Son bir dakikanın içerisindeyiz. Yurt dışından peki talep var mı?
Oldukça fazla var. Çünkü yani ülkemiz işte bu teşvik yatırımlarla beraber nasıl elektrikli araçta mutlaka ivme kazanacaksa şarj istasyonları biraz daha temel teknoloji, elektrikli cihaz üretiyoruz sonuçta. Dolayısıyla bizim şu an halihazırda birçok ülke satışlar anlamında da çalışmalarımız var. Ve önemli de ivmeler, önemli satışlar gerçekleştireceğiz.
Peki Veysel Bey, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kolaylıklar diliyoruz size. Değerli izleyenler, bu arada Araç Takip'te bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Veda ediyoruz. Hoşçakalın.